Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sütlaç yapıyoruz. Sütlacımızı yapmaya başlayabiliriz. Ben bir yemek kaşığı pirincimi yıkadım. Şimdi tencereme koyuyorum. Tencereme koyduktan sonra üzerine iki su bardağı suyumu ekleyip pişene kadar bekleyeceğiz. Suyunu çekmiş pişen pirinçlerimiz içine beş su bardağı sütümü ekliyorum. Benim sütlü tatlılar deyince aklıma ilk gelen sütlaç oluyor genelde. Sütlacı da fırında sütlacı daha çok beğeniyorum. Yani fırsat buldukça, aklıma geldikçe yapmaya çalışıyorum. Tabii bunu birazcık belirli mesafeler aralığında, tabii her zaman değil. beş su bardağı sütümü ekledikten sonra şimdi bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Şöyle ilk önce bir çırpıcı yardımıyla şekerin erimesine yardımcı olalım. Sonra kaynamasını bekleyelim. Sütümüz kaynayana kadar ben üç kaşık mısır nişastamı su ile açtım. Kaynayan sütümüzün içine şimdi açtığımız nişastayı ekleyelim. Nişastamızı ekledikten sonra sütlacımızı sürekli karıştırmaya dikkat edelim ki koyulaşan sütlacımız dibine yapışmasın. Güzelce karıştırdığımız sütlacın içine şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyamı da güzelce karıştırıyorum. Göz göz olana kadar kaynatıyorum. Fırın sütlacımız normal sütlaca göre biraz daha akışkan oluyor. Kıvam olarak bu şekilde. Güzelce kaynayan sütlacımızı şimdi kaselerimize koyalım. Ben kaselerime koydum. Tepsimize kaselerin yarısına gelene kadar su koyalım. Çünkü sütlacımız kıvam olarak katılaşmaması lazım. Su buharlaşmasıyla sütlacımızın katılaşmasını engelliyor. Bir de kaselerimizin zarar görmemesini engelliyor. Suyun faydaları bunlardır. Ben suyumu biraz önceden, biraz da tepsimi fırını koyduktan sonra suyumu koydum ki koyarken zorlanmayalım. Önceden ısıttım. iki yüz derece fırınıma sütlacımı koydum. En üst bölmeye koydum ki daha çabuk kızarsın. Bu şekilde sütlaçlarım on dakikada kızardı. on dakikada kızaran sütlaçlarımı fırından aldım.
Fırın sütlaçlarımızı bir saat bekledikten sonra ben bu şekilde süsledim. Bu sizin tercihinize kalmış. Dolabımı kaldırıp istediğimiz zaman, canınız çektiği zaman alıp yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederiz.